Çabucak gitmen lazım. Evet, yapıştır. Kaç oldu? Elmas.
Tekte.
<laughs> Tekte yaptı gençler.
Tekte.
Güzel. Tekte yaptı. Uğraştırıcı olduğunu oyunun sıkı takipçileri biliyor zaten. Zor bir serüven. Burada sinirleniyor <laughs> Muhammed abi. Muhammed abi sinirlerini yatıştırmaya çalışıyorum bir yandan. İşte aşağıya. <laughs> İşte bu. Vur artık. Vur vur. Bir. Kalktığında bir tane daha vurabilir miyiz? Bir tane daha vurabilir miyiz? Şimdi bir tane daha. İşte bu. İki taneyi birden vurduk gençler. Nasıl kızmayayım? otuz saniye oldu buraya gelmedin daha.
otuz bir oldu.
<laughs> Alp Sanat'a hoş geldiniz. Yeniden sizlerle beraberiz sevgili gençler. Muhammed Alp'le beraber bugün Süper Ayı'nın maceralarında ne yapacağız oğlum?
Elmas ayı.
Elmas ayı yapacağız. Uzun zamandır Muhammed Alp'in kaçtığı bir şey gençler. <laughs> Gerçekten zorlanmıştık Kaplumbağa Köyü'nü yaptığımızda.
Ne?
Şimdi bugün Beemothep Çölü mü Koca Ev mi? Beemothep Çölü mü Koca Ev mi? Evet, bakacağız gençler. Başlıkta ne yazıyorsa onu yapmışızdır. Şu anda karar verme aşamasındayız. Evet gençler, Beemothep Çölü'nün elmaslarını yapacağız Muhammed Alp'le. Beemothep Çölü'ne karar vermiş bulunuyoruz şu an itibaren. Umarım başaracağız. Hızlı hızlı. Buranın altınlarını yapmıştık. Altınlarını hatırlıyorsun.
Hayır yandı.
Altınlarındakini bu sefer elmasla yapacağız yani. Daha hızlısını. Anladın mı? Evet gençler, elmas denemelerine devam ediyoruz Muhammed Alp'le. Bir takım yerleri denedik. Şu anda başka bir yere deneyeceğiz. Bakalım burada nasıl yapacağız. Hop hop. Burada şak vurduk, atladık. Hadi oğlum, burada da şöyle. Evet, altını aldık. Zıpla on altı. Çabucak gitmen lazım. Evet, yapıştır. Kaç oldu? Elmas.
Tekte.
<laughs> Tekte yaptı gençler.
Tekte.
Güzel. Tekte yaptı. Bu bizi ateşledi şu anda. Daha iyisini yapabilmek için mücadele ettiğimiz bir oyundayız. Elmas sayıları almamız lazım. Muhammed abi yavaş yavaş adapte oluyor oyuna. Evet ama düştü. Tekrardan kalktı. Düştüysen kal kendine, neydi o? Baştan alalım buraya. Çıkamadın ya.
Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına.
<laughs> Aynen öyle bir şey vardı. Kalkına
Düş kırkların olduysa bile sen makinasın makina.
yine sen makinasın makina. <laughs> Evet, yeniden başladık gençler.
Düşmen gerekiyordu belki de daha yükseklerden en dibe.
Hop, Muhammed abi bu sefer daha iyi atlayacak. Abi, ama düşe, yukarıdan aşağı iniyorsun oğlum.
Tüm dünya üzerine dönse sen makina.
Bitti zaman bitti. Bitti bile yani sen oraya gidene kadar. Tekrar. İşte bu. Bak bunları yapman lazım işte bunları. on dokuz. Evet, iyi zıpladın, çok iyi. Vur oradan da yere, düşme ya. Vur oradan da yere. Vur. Yetmeyecek gene abi. Altından aşağı bir şey, başka bir şey alamıyoruz mu ya biz? Altından aşağı inmek bile zor oluyor oğlum. Heh. Gene altın. Yeni en iyi altın.
Yeni en
<laughs> Sürekli yeni en iyilerimiz oluyor gençler.
Her seferinde de.
Abonelikleri patlatalım bu arada gençler. Beğenileri de patlatalım. Şu abiniz artık bir yüz bin yapın gençler ya. Kaldık şöyle otuz binlerde falan. Bir yüz bin yapın, yapıştırın şöyle beğenileri de.
Süper ayımızı da coşturalım şöyle bakalım. Biz de elmasları söz verdiğimiz gibi elmasları yapacağız. İnşallah yapacağız. Ama uğraştırıcı olduğunu oyunun sıkı takipçileri biliyor zaten. Zor bir serüven. Haydi bakalım Muhammed abi baştan başlat oğlum. yirmi altı oldu ya zaten, yirmi yedi. Yapıyoruz işte böyle. Uğraşa uğraşa yapıyoruz gençler yani. Biz de böyle tek seferde halletmiyoruz. Gördüğünüz gibi bak Muhammed Alp.
Ya.
<laughs> Burada sinirleniyor Muhammed Alp. Muhammed abi sinirlerini yatıştırmaya çalışıyorum bir yandan. Bir yandan benim sinirlerimi Muhammed Alp yatıştırmaya çalışıyor. Öyle olmuyor mu oğlum?
Ya.
Olmuyor mu? <laughs> Muhammed Alp bir yandan
Ben senin sinirlerinden kızıyorum kendim.
sinirlerime mi? Ben sinirlenmiyorum ki. Pamuk gibi adamım ben. Hiç sinirlendiğimi gördün mü?
<laughs> Kesin. Kesin.
Hiç gördün mü sinirlendiğimi?
İzleyicilerin yorumlarına bak be istiyorsan.
Hiç, hiç sinirlendiğimi gördün mü?
Niye kızıyorsun abi oğluna diyor biri.
<laughs> Bir kişi dedi onu sadece. Ben kızmıyorum. Bak niye? Nasıl kızmayayım? otuz saniye oldu buraya gelmedin daha.
otuz bir oldu.
<laughs> Allah Allah. Hadi yap şunu.
otuz bir. <laughs>
<laughs> Yapıştır ha. Aşağı düşme buradan daha. Heh. Aynen. Düşme aşağı. Düşme, daha aşağı inme. Daha aşağı inme. Vur yukarı. Çık aradan. Heh. Çık. Bir daha. Bir daha. Vur. Çık. Çık. Yakala onu. Düştün aşağıya. <laughs> Baştan al. yirmi dört saniye oldu oğlum. Güzel gidiyordun.
Ya.
Başladı Muhammed Alp gençler, elmas denememiz için kuleye doğru hızlı ilerliyor Muhammed Alp. Arabayla yapıştırdı ve yedi saniyede kuleye giriş yaptı. Yapıştır yukarı. Olmadı, yapıştır, düşme düşme düşme. Devam devam. Bırakma, pes etme. Heh, vur yukarı işte buna. Evet. Vur yukarı işte ona. Heh, çık yukarı. Hayır düşme. Düşme. Yukarı çıkar, atlat kendini. Heh, yukarı yukarı süper. Vur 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 vur. Çık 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 çık. Al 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 al.
Doldu zaman.
Al, doldu doğru ya.
Zaman doldu dedim ya.
E, yeni en iyi oldu ama oğlum. Yeni en iyi oldu bak.
Hı hı.
yirmi dokuz saniye. Evet gençler, böyle böyle yapılan bir mücadele. Elmas mücadelesi ama elmas alınamaz mı? Alınır. Muhammed Alp alabilir onu. Bak mesela böyle süper. Hop buradan aynen. Çat buradan evet. Çat yukarıya. Daha yukarıya. Heh, ona. Tak ona. Oradan yukarıya. Evet tam oraya. Vur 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 şimdi vur şimdi. Yere yere. Çat. Uç. Al onu. yirmi dört saniye oldu. Daha yeni en iyinin bu şu anda senin. yirmi yedi mi oldu? Hop. Yeni en iyi.
Yeni en iyi.
yirmi sekiz. Gördün mü? Sen oynuyorsun ya.
Ayı.
Sen de bunun sorumluluğu şu anda. Ben sen kim gidiyor? Ayı kendi başına mı gidiyor oğlum? Ben kime diyeyim ki yavaş gidiyorsun diye? Ayıya mı diyeyim yani? Sen oynuyorsun. Bak atlıyor, görüyor musun? Biraz daha hızlı gitsen daha iyi atlayacak. Belki de yaparsın bunu. Bu şekilde denemeye devam et gene. Bence vazgeçme. Heh. Vur. Evet bir görelim bakalım. En azından altın en iyisini yaparsın. Çat. Döndün. Vur. Hop. Uç. Uçtun. Evet süper. Vur. Süper. Vur. Al bakayım ne yaptın?
Yeni en iyi.
Yeni en iyi.
yirmi sekiz.
yirmi sekiz evet.
yirmi, yirmi dörttü.
Burası yirmi dört falan yapman lazım. Evet. Evet gençler, yeniden başka bir elmas denemesine doğru ilerliyoruz. Şuradaki anahtarı almamız lazım. Hop. Buradan çat. Çat.
Ben başka stil kullanıyorum.
Evet tamam, başka stil yap. Fark etmez. Çık oraya. Heh.
Aynen. Aldın onu. İşte bu. Uç oradan. Uç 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 uç, uç yapıştır. Aç bakalım.
Olmadı bu.
Olmadı mı? Aa, olmadı.
Yok dedi.
Ha, tamam.
Yeni en iyi ama.
Tamam, yeni en iyi. En iyi en iyi.
Bence yeni en iyi bölümü yap bunu.
Bu <laughs> yeni yeni en iyi bölümleri oldu bunlar hep. Elmas değil de altınları almış olduk. Bas gaza. Bas gaza, bas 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 bas.
Royce Royce.
Hop. Çık şuradan yukarıya. Vur. Evet. Buradan. Aynen, o da olur. Heh. O da olur. Al onu. Al onu. Şimdi uç buradan. Heh. Hadi git artık, git. on yedi saniye. Hadi. Oldu mu?
Yeni en iyi.
Ya yeni en iyi ya. Şu en iyiden kurtulamadık ya. Bas gaza, bas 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 bas.
Öyle bir şey yok.
İlk seferde atla hemen. Evet. Heh, geç karşıya. Hop. Biraz uzaklaştırıyorsun. Orası da seni uzaklaştırıyorsak ama olsun. Aldın. Uç uç artık. Evet, içeriye doğru. Süper. Olabilir. Mümkün. on sekiz.
On olmadı.
on sekiz seksen altı. Oldu be. <laughs> Tamam işte on dokuz sınırmış yani.
on dokuzmuş.
on dokuza kadarmış.
Ben on dokuz doksan bir yaptım.
Aynen, on dokuz doksan bir yapmıştım.
Bak yani
on sekiz seksen altı. Bas. Al, yapıştır da gaz, bas gaz gaz bas gaz gaz bas bas gaza bas bas. Aynen aynen, hiç durma hiç durma hiç durma hiç durma. Buraya atlayacaksın. Şeyin üstüne, kulenin üstüne atlayacaksın. Şey, kutunun üstüne. Yes, uç artık. Uçman lazım. Arabadan direkt arabadan direkt inmen lazım yani. Atladığın gibi aldın ama. Aldın. Aldın.
on sekizmiş.
on sekizmiş, güzel. Üçüncü elmasımızı aldık gençler.
iki saniye daha önce yaptım.
Tebrikler oğlum. Üçüncü elmasımızı aldık.
iki yetmiş üç daha önce yaptım.
Aynen. Üç elmasımızı aldık gençler. Hiç elmastansa üç elmas iyidir. <laughs> Muhammed Alp'in gene gülmediği bir espri.
Baba, bunu böyle oynayanlar var mıdır?
Öyle oynayan yoktur oğlum. Zaten çoğu insan telefonla oynuyor. Evet gençler, yeni bir elmas denemesi Muhammed Alp'le. Bu sefer şu geminin o taraftakini alacağız. Gençler, orada bir altın e, elmas ayı e, orada bir ayımız var biliyorsunuz. Konuşamadım ama.
Elma sayı değil, onu hızlı aldığımızda.
<clears throat> Aynen, orada bir elmas ayımız var. Aynen. Şimdi Muhammed Alp vurdu. Evet. Vurdum bir daha. Evet, karşı. Doğru. Süper. Gir, devam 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 devam. Devam devam. Uç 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 bu tarafa. Bu tarafa uç. Uç. Uçmuyorsun şu anda ama heh, uç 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 uç. yirmi yedi yirmi sekiz alabilirsin bence. Çok iyi. Gir şuradan artık. Şuradan. Heh. Alabilirsin. Evet, alabilirsin. Hala aynen uç. otuz dört yaparsın. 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 otuz sekiz. Hadi artık kırkta alması lazım galiba. Vur. Elmas.
Baba, son anda.
İşte bu. Yeni yeni. Aynen, son anda bu kırk birmiş.
kırk bir. Baba,
Huu, ucu ucuna almışsın.
kaç saniyesi?
Süper valla. on bir nokta yirmi sekiz. Nereye gidiyoruz? Ha, şeye. Kuleye gidebiliriz tekrar. Kuleye devam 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 kuleye. Bir kule denemesi daha yapalım.
Down, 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 down.
Down down down. Hadi bakalım kule.
Again.
Olmadı. Heh. Kuleye. Evet. Olduğumuz yerde saydığımız sürece olmayacaktır. Evet ama böyle gidersin.
Böyle gitsem olmuyor mu?
Böyle olur olur olur. Böyle olur.
Böyle daha da hızlı normalden.
Olur olur olur. Öyle olur. Öyle yaparsan olur. Bak.
Yeter ki her saniye yukarıya doğru çık. Mesela olur o zaman. Bak şu anda en iyi, en iyi, en iyisi ne oldu şu an? En iyisi bu.
Evet.
Evet, gördün mü? Evet gençler, elmas denememiz için bu sefer boss'a doğru gidiyoruz. Yapıştır oğlum boss'a doğru. Şimdi buradaki meselemiz de labirenti de hızlıca geçmemiz lazım. Tak içeriye direkt dal dal, hiç kimseyle uğraşma. Hiç kimse... Çık arabadan artık oğlum. Araba. Daha girerken çok yavaşladık oğlum be. Hani girerken dön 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 devam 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 devam. Sağdan gir. Gir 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 gir. Yukarıya devam. İl, dön aynen. İleri ileri ileri. Devam. Heh, devam. Ona aynen şöyle süper. Biliyorsun sen zaten. Ona da vur. Vur şuna devam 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 devam. Buradan gir. Evet. Yukarıya. Buradan şuradan giriş yapacaksın. Evet. Devam devam devam. Buradan dönüş. Çok güzel. Buradan da bu tarafa giriş. Ve geldik zaten.
Buraya da bir kez tan- bu, buraya bir kez çalıştım.
Hop buradan aşağısı. Evet. Burayı zaten biliyoruz. Ezbere biliyoruz da. Burası bakalım. üç tane canımızda. Çok giremedik ya. Giremedik bile daha. Baştan bile giremedik. Oğlum yetmeyebilir burada zaman. Hadi bakalım. Bas şeyi hızları. Evet. Tamam. Şimdi hemen bunu çalıştır. Haydi bakalım. Gençler elmas sürede koruyucu halletmemiz lazım. Koruyucuyu hızlıca bir şeyin içine sokmamız lazım. Şuranın içine hızlıca sokarsak mesela öbür tarafa geçebilirsek. Canları da bir yandan alabilirsin bence. Bak şu anda koruyucu çalışıyor. Koruyucu çalışıyor. Koruyucu getir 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 getir. Şimdi geriye doğru fırla. Geriye doğru, geriye doğru, oraya doğru, oraya doğru. Bu tarafa döndürme. Aynen tam olduğu yerde döndür onu. İşte bu. Vur artık. Vur vur. Bir. Kalktığında bir tane daha vurabilir miyiz? Bir tane daha vurabilir miyiz? Şimdi bir tane daha. İşte bu. İki taneyi birden vurduk gençler. Gençler iki tane birden bulduk. Dikkat, öleceksin. Canlara, canlara dikkat et. Hop. Hadi devam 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 devam. Bir tane şey alman lazım. Sanırım can alman lazım. Geliyor. Çakallar geliyor. O da geliyor. Of. Can lazım can. Hı, hı, hı. Çok iyi. Vur vur artık. Vur artık. Vur artık. Vur artık. Vur, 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 vur. Çok iyi. Kalk oradan. Hemen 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 hemen. Git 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 git. Ne yapsak? En, en iyi bence şey oldu bu.
Yeni en iyi.
Altın en iyi oldu galiba. Çünkü bir canla oynadım bir de.
Bir canla oynadım bir can. Ya yeni, en iyi bile olmamış.
Evet. En iyi oldu. Olmamış mı?
Yok.
Daha iyisini yapmışız. Boss deniyoruz gençler. Kaldırdık koruyucuyu. Bakalım bu sefer koruyucuyu hızlıca yapabilecek miyiz?
Kaç dakikada oluyor?
Bilmiyorum Muhammed abi. Oyna bakalım. Çek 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 çek. Bu tarafa çek çek çek. Tam ortalısına gelsin bakalım gelebilecek mi? Gelebilecek mi? Bir tane vuruyor. Hop. Bir tane kaldır kendini. Geliyor. Gel, gel gelsin gelsin. Gelsin oğlum. Biraz daha gelseydi ya. Tam bu sefer yapacaksın ama bu ikinciye vuramayacaksın. Adamın attığı gibi dışarı çıkacak şimdi. Bak çıktı. Tamam. İkinci oldu. Üçüncü olmayacak. <laughs> Bu tarafa çek. Hemen çek onu bir yere. Geleceği yere çek. Kırmızı yerden ayrıl. Heh, ayrıl. Ayrıl. Heh. Şimdi buraya. Heh. Hemen hemen çek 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 çek. Biraz daha çek çek. Şimdi git. Git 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 git. Şimdi git. Basman lazım artık. Bas. Ha, hiç olmadı ya. <laughs> Gidiyoruz gençler boss'a doğru Muhammed Alp'le. Labirente geçeceğiz şimdi. Haydi bakalım oğlum. Güzelce. Burada atlayıver arabadan artık. Heh. Ama güzel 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 güzel. Gir içeri gir gir gir. Gir, gir, güzel. Onlar da şeyler yani sonuçta koruyucuyu koruyorlar. Onlar koruyucunun da koruyucusu.
Gene girdik. Tamam, hadi bakalım. kırk saniye. Hızlandır ve atlayıveriyoruz. Çekirge zıplayıver çekirge. Hadi bakalım. Şimdi koruyucuyu uyandırdık gençler. Elmas almak için mücadelemize başladık. Muhammed abi ay, ay, şey, tilkiyi güzel bir yere çek şimdi, tilki boss'umuzu. Tilki boss'umuzu şöyle bir tane daha vurduğunda tam sen onun bu tarafına, sağına doğru git. Sağına doğru. Sağ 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 sağ. Heh. Uç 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 uç. Uç. Dokun ona. Bir. Şimdi bir tane daha yapacağız gençler. Bir tane daha yapacağız. Hadi. Dokunduk. İkinciyi de yaptık. Ha, şimdi geleceği yere git hemen. Geleceği yere çek hemen. Yok, geleceği yere çek. Üçüncü orada kalmayacak. Ha, buraya çek hemen. Çek hemen. Çek hemen. bir on sekizde olacak mı bilmiyorum şu an. Süre ne kadar olacak bilmiyorum. Çık. Evet, çektin. Geri git hemen. Geri git, geri git, geri git. Yapıştır. Vur artık. Vur. E, oldu. Tamam artık. Hızlıca geç. Al. Nerede anahtarımız? Al onu. Hop. Zıpla. Alamadık ya. Al artık şunu. Ama tamam, yeni en iyi olmuş olabilir. Oldu. Yeni en iyi oldu ama sanırım elmas olmadı.
Yeni niye?
Evet. Yeni en iyi oldu.
Kaçta elmas oluyor? otuz falandır.
bir yirmi falan olabilir.
otuz falandır.
otuz falan da olabilir.
Son deneme.
Son denemesini yapıyor gençler Muhammed Alp. Burada da artık bölümü bitirmek üzereyiz. Bitireceğiz. Artık yaptığımız kadarıyla. Neyi yapmadık? Yapmadığımız var mı? Bostan başka gitmediğimiz bir yer var mı? He, altınla top, altın toplananı yapmadık. Bunların hepsini yapacağız gençler. Biz de zaman içerisinde deneye deneye yapıyoruz. Her günde bunu oynayamıyoruz. Haliyle okul var. Siz de okulunuza umarım önem veriyorsunuzdur. Derslerinize çalışıyorsunuzdur. Kitaplarınızı okuyorsunuzdur. Bunlar daha çok önemli oyunlardan. Oyunlar da önemli, güzel şey elbette. Eğlenceli, keyifli şeyler ama eğitimlerimiz de çok önemli gençler. Okuyun, okuyun, okuyun. Evet Muhammed Alp, kaçıncı denememiz bu? Son denememizi. Nasıl gitti? Nasıl girdin içeri? İyi mi girdin? İyi miydi? Güzel, kırk sekiz kırk dokuz saniye iyi bence. Haydi bakalım şimdi tilkiyi bu tarafa doğru mu şey yapıyorsun? Biraz daha oraya şey yapsan tam ortaya gelecek bu böyle. Sağa doğru gitsen. Tamam, sağa doğru. Benim anlatamıyorum kendimi sana ama neyse. Tamamdır. Bir daha vuracaksın şimdi ona galiba. Hadi hadi hadi, hadi vur. İşte bu. İkinciyi de vurdun. Şimdi geleceği yönü hemen belirle. Hemen oraya doğru git. Buraya doğru gelmesin işte bak. Hemen heh, hemen ayağını atacağı yeri belirlemen lazım. Burada adımını attığın yere dikkat edeceksin. Heh, buraya buraya doğru gelsinler. Gelsin gelsin gelsin. Şimdi uzaklaş. Uç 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 uç. Uç uç uç. İlginç. Hadi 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 dokun dokun. Çıkmadı. Süper. Şimdi kaç saniye? bir yirmi dört. Güzel. Al altını al. Al onu. Al artık onu. yirmi sekiz. bir yirmi dokuz. Ulaş artık oraya. Ulaş. Gene yeni en iyi de.
Yeni niye?
Yeni en iyi. Evet.
otuzdadır.
otuzda mı bilmiyorum ki. Evet sevgili gençler, Muhammed Alp'le elmas ayıları denedik. Beemothep çölündeki elmas ayıları denedik. Birkaç tanesini yaptık görmüş olduğunuz gibi. Kaç tane yapmışız?
dört.
dört tane yapmışız. Diğer dört tanesini de en iyi altına çevirdik gençler. Bir başka bölümde bunların tamamını elmasa çevireceğiz. Merak etmeyin. Umarım abonesinizdir. Abone olmayanlar abone olursa seviniriz gençler. Beğenmeyi de unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Uyuyorum bekle.
Hoşça kalın. Ne yapayım?
Dostça altın.
Dostça altın mı?
<laughs>
<laughs> Dostça kalın gençler.
Dostça kalın, dostça altın.